Değerli izleyenler, hepinize merhaba. üç yüz on altıncı videoda görseldeki soruya bir kısmı sentetik, bir kısmı trigonometrik kısa bir çözüm üretmiştim. Sizlerden gelen talep üzerine bu sorunun tamamen sentetik çözümünü nasıl yapabilir sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Peki şimdi görselde açılar alfaya bağlı yazılmış. A D C üçgeninde çalışacak olursak şuradaki açıyı harflendirelim. Burası ne olsun? Teta olsun. O zaman normal A B C üçgeninde açı dağılımından şunu yazabiliriz hemen. E, iç açılar toplamından direkt alfalar baktığımız zaman alfalar toplamı beş alfa yapar. Bir de, bir de burada teta var. beş alfa artı teta'nın doksan olduğunu görebiliyoruz. Peki şimdi de B noktasından A C'ye bir kesen çiziyorum. Bu kesen sayesinde bu kesenin B C ile oluşturacağı açıyı teta olacak şekilde bir planlama, taslak bir çizim yapabilirim. Yani B K ışınını, B K doğru parçasını çizdik. Bunu çizerken hedefimiz de şuradaki açıyı K B C açısını teta olacak şekilde planlama yaptık. Dolayısıyla artık biz D'yi K'ya birleştirir isek, burada dikkat edersek tetalar artık tetaların görmüş olduğu doğru parçası D K olmuştur. Dolayısıyla burada kirişler dörtgeni inşa ettik. Şu teta'nın ve bu teta'nın görmüş olduğu kiriş artık D K olduğundan dolayı görselde A B D K'nın kirişler dörtgeni olduğunu kurmuş olduk. Bu bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde aynı kirişi gören açılardan yola çıkacak olursak iki alfa B D'yi görüyor. O zaman B K D açısı da iki alfa olmalıdır. Açı dağılımından iki alfa ve teta'nın toplamı şuraya yazılabilir. Yani A D B açısına iki alfa artı teta yazabiliriz. Peki şimdi de şuradaki B K A açısını yazmaya çalışırsak bu açıyı işte B K C üçgeninden hareket ederek iki alfa artı teta diye yazabiliriz. Buraya iki alfa artı teta'nın gelmesi, şurada da toplamda A'da da iki alfa artı teta var. Demek ki burada artık biz A B K üçgenini e, ikizkenar üçgen olarak görmüş oluruz. Taban açılarına bakarak buna karar verdik. A B ile B K eşit oldular. Artık biz şuradaki e, B K doğru parçasını ve A B doğru parçasını e, na eşlik sembolü koyabiliriz. Bu bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende en temel çizimlerden birisi B noktasından, yani tepe noktasından tabana bir yükseklik çizebiliriz. Peki bu yükseklik ayağına bir isim verelim. Çizmiş olduğumuz B H doğru parçası açıortaydır, kenar ortaydır, yüksekliktir. Bu kez de B H C üçgeninde çalışacak olursak Onu şuraya yazmaya çalışıyorum. B H C üçgeninde artık e, hipotenüsün orta noktası D olduğundan dolayı D'yi H'a birleştirerek burada artık muhteşem üçlü kurmuş oluyoruz. İkizkenar üçgenler kurmuş ve görmüş oluyoruz. Peki şimdi şu H D C üçgenine baktığımızda buradaki taban açılar artık iki alfa olacaktır. Peki burada meydana gelen e, A D A D H açısını şuraya dış bölgeye yazmaya çalışırsam iki alfanın neyle toplamı, düzeltiyorum. Teta'nın neyle toplamı iki alfa yapar sorusuna cevap verdiğimizde burası iki alfa eksi teta olmuştur. Bunu böyle yazabiliriz. Peki şuradaki renklendirdiğim açıya dikkat çekmek istiyorum. Kırmızıyla göstermiş olduğum açıya bakalım şimdi. Bu açıyı dış bölgeye tekrar yazmaya çalışayım. H K D açısı iki alfa artı teta olmuştur. Peki elimizde başlangıçta şu cümleyi kurmuştuk. Onu özellikle şurada öne çıkartmak istiyorum. Bu cümleyi kullanarak bakınız şöyle bir açı dağılımı yapabiliriz. Biz beş alfa ile teta'nın toplamını doksan derece biliyoruz. Buradan burayı dört alfa artı teta eşittir doksan eksi alfa diye bir cümle inşa edebiliriz. beş alfayı parçaladık. Buradan beş alfanın bir alfasını diğer kısma attık. Demek ki şuradaki <clears throat> kırmızıyla yazmış olduğum toplamda açı, burada açıda küçük hatamı düzeltiyorum. iki alfa burada var, iki alfa burada var, dört alfa var. Burası dört alfa artı teta'ydı. Biz dört alfa artı teta'yı aslında şöyle bulmuş olduk. dört alfa artı teta'yı doksan eksi alfa olarak bulmuş olduk. Peki o halde kurduğumuz artık şurada taslak olarak gösterecek olursam D H K üçgeni artık ikizkenar üçgenmiş. Şurada D var. Şurada H var. Şurada K var. Biz burada tepede iki alfayı biliyoruz. Burayı da artık doksan eksi alfa olarak kurduk. Demek ki D iç açısı da doksan eksi alfa olmalıdır ki şuradaki artık üçgeni D H K üçgenini ikizkenar üçgen olarak kurmuş oluruz. Peki biz A B K üçgeninde B noktasından e, açıortay, kenarortay çizmiştik. Bu açıortay, kenarortay tabanı iki eşit parçaya bölerdi. Dolayısıyla buradaki artık A H doğru parçası, H K doğru parçası ve H D doğru parçaları artık eşit olmuşlardır. Burada e, incelik buydu. Peki buranın eşit olması demek artık şu boyamaya çalıştığım üçgenin, onu başka bir renkle boyamaya çalışıyorum. Şu üçgenin artık biz maviyle taradığım üçgenin ikizkenar bir üçgen olduğunu görmüş oluyoruz. Bu ikizkenar üçgende şunu yazabiliriz artık. Taban açılar birbirine eşit olacaktır. Teta ile iki alfa eksi teta eşit olacaktır. Buradan da alfa teta'ya eşit gelmiştir. Peki alfanın teta'ya eşit gelmesi ne anlama gelir artık? Biz e, dört alfa düzeltiyorum. Biz beş alfa artı teta'yı doksan olarak inşa etmiştik. Başlangıçta öyle bir cümle kurmuştuk. Ee, onu buraya tekrar sabırla yazmaya çalışıyorum. beş alfa, beş alfa artı teta'nın değerini doksan biliyorduk. Oysa ki biz teta'yı alfa bulduk. Buradan alfanın değerini altı alfa doksan yaptığından dolayı alfayı on beş derece olarak bilmiş, bulmuş olduk. Umarım anlaşılmıştır.